Bu saray çok kocaman. Burası benim sarayım mı? Evet oğlum, senin sarayın. Bizim sarayımız. Ben kaybolurum burada. Seni nasıl bulacağım? Ben hep senin yanında olacağım. Korkma. Hadi gel büyük annen bekliyor. Mustafa'm. Nasıl özlemişim seni canım. Ciğerparem benim. Mustafa'm. Sen de özledin mi beni? Özledim. Babam nerede? Benim babama götürün. Babanın işleri vardır. Şimdi olmaz. Sonra gidersin. Öyle değil mi Hatice halası? Evet Mustafa. Emrediyorum. Beni götürün. Burası benim sarayım değil mi? Buranın sahibi benim. Nasıl böyle konuşabilir? Beş yaşındaki çocuğa sen mi öğretiyorsun bunları? Bu ne cüret? Özrümü bağışlayın valide. Gel bakayım Mustafa. Gel. Bu sarayın tek sahibi var Mustafa. Sultan Süleyman Han Hazretleri. Tekrar et bakayım. Sultan Süleyman Han Hazretleri. Bir daha duymayacağım böyle şeyler. Şimdi git dışarıda oyna. Alın çocuğu çıkarın. O daha çocuk validem, öylesine söyledi işte. Özüm başlayın. Anneler akıllı olmalı Mahidevran. Bir şehzade böyle eğitilmez. Mustafa. Oğlum, oh. oh yavrum benim. canım oğlum, çok özledim seni Mustafa'm. Hoş geldiniz, özledik sizi. Biz de özledik Sultan. İbrahim nerede? Beni ona götür. Sonra oğlum. Sadece siz dairenize geçin, yerleşin. Yol yorgunusunuz. Dinlenin güzelce. Gülşah Mustafa'yı yatırıyor vakti. İbrahim gelecek. Mustafa bağırma, başım ağrıyor. Gülşah sana dedim. Hadi paşam. Emrediyorum, bırak beni. Olur paşam, olur şehzadem. Hoş geldiniz. Mustafa büyümüş maşallah. Ee, bir eksiğiniz var mı? Yok. Bırak onu çok değerli. Kırılmasın. Cariyelerden yollayalım isterseniz. Onlar da bir şeyin ucundan tutarlar. İstemiyorum. İlk gecenizde de yalnız kaldınız. Bu gece hünkârımıza büyük eğlence hazırlanıyor. Müzik, raks, her şey var. Öyle mi? Kim hazırlıyor? Valide Sultan Emir buyurdular. Haberiniz yok mu? Gelin alın şunları buradan. Bu ne biçim iş görme böyle? Hadi çabuk. Madem bir şeye ihtiyaç yok, ben gideyim. Hayırlı geceler. olmuş dairen beğendin mi? Bir şey mi oldu Mahi Devran? Bizi yalnız bırakın dışarı çıkın. Evet seni dinliyorum. Bu gece hünkârım eğlencede. Bizim daha ilk gecemizde senden mi izin alacaktı oğlum Sen şehzade anasısın. Sen hünkârın en gözdesisin. Senin yerini almak isteyecek yüzlerce rakibin var. Genç kız gibi mızmızlanma. Yoksa bu saray yutar seni. Şimdi aklını başına topla. Dairende hanım sultan olarak otur. Özrümü bağışlayın validem. Üzdüm sizi. Beni böyle basit şeyler üzmez kızım. güzelce yarın yeni bir gün Mendilin pek güzelmiş. Aman o mendile dikkat et. O senin İkbal'e anahtarın. Yarın gece onun sayesinde geçeceksin altın yoldan. Anlamadım. Yarın gece ne? Nigar Kalfa. Sultan seni bekliyor. Halvet var yarın gece. Halvet? Padişah'ın koyununa gireceksin. Onu baştan çıkarmak için nasıl raksettiğini ettiğini görmediğimi mi sanıyorsun? Bırak bu saf köle kız oyunlarını Alexandra. Alexandra. Büyüledin sultanı. Büyücüsün sen. Korkulur senden. Kıskandın mı var ya? Aslanım memnun kaldı demek eğlenceden. Alexandra'ya verdim mendili. Kız da bir raks etti, bir salındı ki hiç beklemezdim. Meğer ne hünerleri varmış. Mor mendili aldı diye Alexandra'nın eğitimini boşlamayın. Bu akşama iyi hazırlayın. Arsızlık istemem. <laughs> Alexandra sen misin? Evet. Ha mama. Bırak şimdi mama. Sonra gidersin. İşimiz var. Gel benimle. Bunları topla sandığa yerleştir. Bakma yüzüme iş yap. Ben? Beğenemedin mi? Sana iş mi beğendireceğiz? Düzgün koy Alexandra. Hünkârımız Sultan Süleyman'ın azekisi Mahidevran Sultan. Neredesin? Bilav yeni sultana. Delirdin mi sen? Neden gittin o kadını? Öldürürler seni. Gittim ona dedim ki bak. Sen artık onun kadını değilsin. Unut. Ben bir gece değil. Bin bir gece onun kadını olacağım. Süleyman'ı kendime köle yapacağım. Sen bittin Alex. Sen bittin. Seni denize atacaklar, balıklar falan yiyecek seni. Sen delirdin mi? Nasıl yaptın? O beni çağırdı gittim. <laughs> Korkma. Şaka şaka. Senden korkulur Alex. Sen gerçekten... Sen neden hamama gitmedin hala Alexandra? Hadi akşam oluyor. Hala hazır değilsin. Yürü. Hadi kızlar siz de ayağa kalkın. Sultan Süleyman'ı bir gece değil, bin bir gece tutup kendine meftun kölesi mi yapacakmış? Aynen böyle söyledi efendim. Kulaklarımla duydum. Peki daha çekilebilirsin. Gözün o asinin üzerinde olsun. Ben ne yapacağımı biliyorum. Mahidevran'ı çağır bana. canım şerbetiniz Kaderin değişebilir Hünkârımıza layık Asil bir hanım ol Hünkârım, sevgili kulunuz geldi. Yürü, geri dönüyoruz. Bırak, Sultan Süleyman bekliyor. Geri dönmemiz lazım dedi. Sultan beni bekler. yok! Sultan seni göremez şimdi! Süleyman Sultan istedi, geldim ben. Şimdi ben istiyorum. Geri bas hadi. Mahidevran Sultan gelmiş, belli. O kadın burada, ben kapıda. Yavaş. Nereye böyle? Cehenneme. Yavaş yavaş. Kadın gibi yürü. Vallahi kırarım ablacaklarını. Yakalayın şunu. Koşun atın, kapıyı kilitleyin. Bir delilik yapmasın. nereden geldi? Nasıl geri döndü? Ben demiştim. Bu deliği kim ne yapsın? Sultanın kapısına bile çıkamamıştır. O olsun havasını aldı. Hünkarımız bunu yüzünü görünce atın şu şeytanı demiştir. <laughs> Kesin sesinizi yapın. Yoksa ben keserim dilinizi.